Trabzonspor finalde! Trabzonspor finalde! Tarih yazılıyor!
Match et la victoire de Trabzonspor
Tarih Nyon'da yazılıyor! Tarih İsviçre'de yazılıyor!
face au F C Salzbourg qui se qualifie pour la finale de la Youth League deux mille vingt-cinq.
Trabzon'un çocukları finalde! Türkiye'nin çocukları finalde! Finaldeyiz, finalde! UEFA Gençlik Ligi'nde Trabzonspor finalde! UEFA Gençlik Ligi'nde Trabzonspor finalde! Haykıralım hep birlikte. İnanılmaz. Şu anda Trabzonsporlu bütün taraftarlar sahaya girdiler.
Salzbourg,
UEFA rejisi bu nedenle
et bravo à Trabzonspor
sevincimizi gösteremiyor çünkü çok kalabalık orta saha.
deux mille vingt-cinq.
Müthiş bir coşku yaşanıyor sevgili seyirciler. Tarihimizde ilk kez bu aşamada mücadele etmiştik ve Trabzonspor'un gençleri UEFA Gençlik Ligi'nde, yani Şampiyonlar Ligi'nin altyapısında genç takımların mücadele ettiği Şampiyonlar Ligi'nde finale yükseldiler, finale. Sevgili seyirciler, işte bu anlara yakından bakıyoruz.
Allez, s'il vous plaît, nous vous remercions de ne pas envahir le terrain.
Rakibimiz ya A Z Alkmaar ya da Barcelona olacak.
Il est strictement interdit de fouler la pelouse du stade du Corenray.
Bu akşam belli olacak.
We remind you that it's strictly forbidden to enter the pitch at any time.
yetmiş üçte Yiğit Kemal'le öne geçtik müthiş bir golle.
Thank you.
Ve sonrasında seksen beşte beraberliği yakaladılar ama seksen dokuzda bu kez sahneye. Evet, işte bize her yer Trabzon. Bu anlar unutulmayacak. Şu anda Yiğit Kemal üçlü çektiriyor taraftarlara. Umarım duyabiliyorsunuz.
Mesdames et messieurs, merci de ne pas marcher sur la pelouse.
Nyon'da Trabzon sesleri.